Onlar, Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Gerçek şu ki Süleyman kafir olmadı, fakat şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri, Babil'de iki meleğe, Harut'la Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Halbuki bu iki melek, biz ancak imtihan vasıtasıyız, sakın küfre sapma demedikçe hiç kimseye bilgi vermezlerdi. Fakat onlar bu iki melekten, karı ile koca arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa Allah'ın izni olmadıkça onunla hiç kimseye zarar veremezlerdi. Yine de kendilerine fayda sağlayanı değil zarar vereni öğreniyorlardı. Andolsun onlar, bunu, sihri satın alan kimsenin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür, bir bilselerdi. Bu ayet, bilginin veya yeteneğin yanlış amaçla kullanılmasının insanı nasıl felakete sürükleyebileceğini anlatır. Allah, insanlara ilim verir ama bu ilim bir imtihandır. Eğer kişi o bilgiyi iyilik, doğruluk ve adalet için değil, çıkar, kötülük veya manipülasyon için kullanırsa, o zaman Allah'ın verdiği nimeti lanete dönüştürmüş olur.